Herkese merhaba. LG'nin 2017 model amiral gemisi Android telefonu LG G6 Mobil Dünya Kongresi'nde tanıtılmıştı ve biz de o zaman bu telefonun bir ön incelemesini gerçekleştirmiştik. Nisan ayının ortalarındayız ve LG'nin söz verdiği şekilde G6 Türkiye'de de piyasaya sunuluyor. Elimizde şu anda LG G6'nın henüz açılmamış, gördüğünüz gibi jelatinin üstünde bir versiyonu var. Avrupa'da satılan versiyonu aynı zamanda Türkiye'de de bu versiyon satılıyor. Şimdi bu versiyonun açılışını, kutu açılışını birlikte gerçekleştirelim. LG G6'nın detaylı incelemesinde çok yakında Teknoblog'da olacağını belirtelim. Görmüş olduğunuz gibi siyah renkli bir kutuda geliyor. LG G6 kutuda çok fazla dikkat çekici bir unsur yok. Elimizdeki siyah renkli versiyon, bunu söyleyelim. LG G6'nın Avrupa'da satılan versiyonu diğer bölgelerde satılan versiyonlara göre biraz da mütevazı kalıyor. Aslında yine üst sınıf bir telefon var karşımızda ancak Amerika'da satılan versiyonlarda kablosuz şarj özelliği mevcut. Asya'da satılan versiyonlarda ise Quad DAC ses özelliği mevcut durumda. Ancak Avrupa'da ve aynı zamanda Türkiye'de satılan versiyonda ise biraz da bu özelliklerin olmadığı, yine de amiral gemisi telefon özelliklerinin bulunduğu bir versiyon karşımıza çıkıyor. 5.7 inç ekran, Qualcomm Snapdragon 821 işlemci, 4 GB RAM, 32 GB dahili hafıza, arkada 13 megapiksellik iki kamera ve önde 5 megapiksel kamera LG G6'nın başlıca teknik özellikleri arasında yer alıyor ve görmüş olduğunuz gibi karşınızda da simsiyah renkli bir LG G6. Şöyle görmüş olduğunuz gibi siyah rengin ihtişamını yansıtıyor. Son zamanlarda çıkan siyah renkli telefonlarda sadece ön ve arka camlar değil, aynı zamanda metal çerçeve de siyah renkli yapılıyor ve böylelikle telefonda bir bütünlük yakalanıyor. Görmüş olduğunuz gibi LG G6'da da cam ve metalin birleşiminden oluşan telefonda da bu yapıyı görüyoruz. Birazdan telefona detaylı şekilde bakalım. Şimdi kutudan daha başka neler çıkıyor bakmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi LG G6 oyun koleksiyonu şeklinde bir küçük kağıt var. Bunlar LG G6 sahiplerine sunulan bir takım avantajları gösteriyor. Görmüş olduğunuz oyunları LG G6 ile avantajlı şekilde elde edebiliyorsunuz. Hızlı başlangıç kılavuzu, telefonu çalışmadan önce ne var ne yok bakmak isterseniz bu kitapçığı okuyabilirsiniz. Seyahat şarj adaptörü görmüş olduğunuz gibi burada yer alıyor. Bunun dışında USB-C kablosu, USB kablosu bu şekilde ve burada da LG G6'nın kulaklığı bulunuyor. Bunu da hemen açalım, şu şekilde gösterelim. Daha önceki LG telefonlarında görmüş olduğumuz şekilde bu kablo kısmı kumaştan yapılmış. Kulak içine giren topuzlu bir kulaklık LG G6'nın kutusundan çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi 3,5 mm kulaklık jackı var LG G6'nın girişine uygun şekilde. Ve burada da sim kart yuvasını açmaya yarayan bir metal görüyorsunuz. Metal cisim var. Onu da şu şekilde gösterelim. Epey sağlam şekilde paketlenmiş. Ve şimdi LG G6'yı açalım ve bu telefona yakından bakalım. LG G6'nın ilk kurulumunu tamamladık. Yaklaşık 2-3 dakika gibi kısa bir sürede LG G6'nın kurulumunu tamamlayıp hazır hale getirebilirsiniz.
Başlamadan önce şu ekranın üstündeki şeridi de, yapışkan şeridi de kaldıralım ve ekranın esas ihtişamını daha rahat şekilde görelim. Eğer isterseniz ekrandaki bu şeffaf yapışkanı tutabilirsiniz. Böylelikle camı koruyabilirsiniz ancak biraz yüzeyi sürtünmesi yüksek. Bu da ekran kullanımını etkileyecek gibi görünüyor ve bu nedenle de çıkarmayı uygun gördüm. Şimdi yüzey çok daha yumuşak ve dokunmatik ekranı kullanmak çok daha iyi oldu. LG G6'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi görmüş olduğunuz gibi yüksek ekran yüzey oranı. %78'lik bir ekran yüzey oranı var ki bu da oldukça yüksek sayılır. Günümüzdeki 2017 model telefonlarda bu oran oldukça yüksek gelmeye başladı. LG G6'da bunun en açık örneklerinden bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi ekran ön yüzün büyük bir bölümünü kaplıyor ve ekran köşesine baktığınızda köşelerde de kavisli bir yapı var. Android işletim sistemi de bu kavisli yapıya uygun hale getirilmiş. Ekran 18'e 9, 2'ye 1 görüntü oranına sahip 2880x1440'lık bir çözünürlük var. Bu da 16'ya 9'luk ekranlara göre üstte ve altta daha fazla alanı bulunduğu anlamına geliyor. LG geliştiricilere LG G6'ya uygun şekilde uygulamalarını geliştirmeleri konusunda teşvikte bulunuyor. Bunu söyleyelim. Metal ve camın birleşiminden oluşan bir telefon ki LG'den ilk kez bu kadar yüksek kaliteli bir tasarım görüyoruz. Gerçekten şık ve günümüz şartlarına uygun bir telefon. Ekranın büyük olmasına karşın yüksek olan ekran yüzey oranı sayesinde telefonu tek elle rahatlıkla tutup kullanmanız, ekranın birçok alanına rahatlıkla erişiminiz mümkün oluyor. Bunun dışında telefonun arkasında yine iki kamera görüyorsunuz. Bu iki kamera sayesinde ister dar ister geniş açılı fotoğraflar çekebilirsiniz. Altta görmüş olduğunuz gibi parmak izi okuyucusu mevcut. Tıpkı geçen yılki LG Y5'te olduğu gibi bu tuş hem parmak izi okuyucusu hem de güç butonu işlevini görüyor. Altta USB-C portu var, hoparlör ve mikrofonu görüyoruz. Sol tarafta ses tuşları, sol tarafta ise nano SIM ve microSD kart yuvaları var. 256 GB'a kadar kapasiteye sahip microSD kartları bu telefonda kullanabilirsiniz. Üstte de 3.5 mm kulaklık jackı ve ikinci mikrofon yer alıyor. LG G6'da Android Nougat çalışıyor. Bir Türk Telekom SIM kartı taktık. Tıpkı G5'te olduğu gibi G6'da da ve diğer LG telefonlarında da bunu görüyoruz. Operatörün çeşitli uygulamaları yükleniyor. Görmüş olduğunuz gibi Türk Telekom'un mobil dergi, avantaj, müzik gibi uygulamaları şu anda yüklü olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da belirtelim. Başka bir operatörün kartını taksaydık benzer şekilde o operatörün uygulamaları da yüklenecekti. Çeşitli uygulamalar ön yüklü olarak sunuluyor. Bunlara zaten daha önceki LG telefonlarından alışığız. Facebook, Instagram gibi. Bunun dışında yine bakacak olursak hizmetler altında LG'nin alıştığımız hizmetleri, Smart World ve benzeri hizmetleri yine mevcut. Yönetim uygulamaları altında da görmüş olduğunuz gibi yine Friends Manager, Mobile Switch gibi, Smart Doctor gibi uygulamaları görüyoruz. Kare kamera uygulaması var. Kare kamera uygulamasını aslında Mobil Dünya Kongresi'ne gerçekleştirmiş olduğumuz incelemede değinmiştik. Bir taraftan çektiğiniz görüntüyü ön izleyebiliyorsunuz. Diğer taraftan da anlık kamera görüntüsünü görebiliyorsunuz. İlginç işler çıkarmanız mümkün ki bunlara LG G6'nın gerçekleştireceğimiz detaylı incelemesinde daha açık şekilde yer vereceğiz. LG G6'nın kutusundan çıkanlar bu şekilde. İlk turu da sizlerle birlikte attık. Dediğimiz gibi detaylı incelemesi çok yakında Teknoblog'da olacak bu 2017 model amiral gemisi LG telefonunun. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.